Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Feraset sahibi müminler, kalbi güzel, gönlü güzel insanlar. Dünya deccali sistem içindedir. Ve Tayyip Erdoğan da bunun içinde. Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu güya iyilikler sizlere güzel gözükmesin. Çünkü deccali sistemin içinde nefsinizin, şeytanın hoşuna giden iyilikleri, güzellikleri yaparlar size. Sizin de bu hoşunuza gider. Dolayısıyla şeytanın ağzınla, nefsinle konuşan, bidat sahibi olan, kafir olan Tayyip Erdoğan'a uymayın. Çünkü deccali sistem içinde ve oyunuzu da ona vermeyin. Benim amacım insanları uyarmak ve kurtuluşa davet etmek. Tabii insanlar kendi kararlarını kendi verebilir. Ancak dünyayı kim yarattı ve bizler, bize aciz kullar dünyaya nasıl geldik, nasıl oldu, ne bitti, yaratıcımız kim diye bunu düşünmek lazım, tefekkür etmek lazım. Ve dünyanın bir yaratıcısı var. O da Allah'tır. Allah'tan başka ilah yoktur. Teşekkür ederim.